Mükremin hakkında ne düşünüyorsun?
Mükremin yaptığını kesinlikle doğru bulmuyorum. Fakat konuşulması gereken o kadar konu varken niye Mükremin anlamıyorum. Mesela ekonomiyi konuşsak veya kadına tecavüzü, kadına şiddeti, hayvanlara şiddeti konuşsak, bunun için ayaklansak belki ekonomi düzelir, belki de bunun için bir şeyler yapabiliriz. Daha faydalı olur diye düşünüyorum. Yani Mükremin konuşulması gereken en son konu olduğunu düşünüyorum. Gülün geçin abi şu anlık. Şu an biz batıyoruz gitgide. <laughs> Türk halkı olarak batıyoruz yani ekonomi o kadar kötü. Şu an bakmayın üzerimdekiler belki güzel ama çalışıp alıyorum.
Mükremin hakkında ne düşünüyorsun?
Mükremin yaptığını kesinlikle doğru bulmuyorum. Fakat konuşulması gereken o kadar konu varken niye Mükremin anlamıyorum. Mesela ekonomiyi konuşsak veya kadına tecavüzü, kadına şiddeti, hayvanlara şiddeti konuşsak, bunun için ayaklansak belki ekonomi düzelir, belki de bunun için bir şeyler yapabiliriz. Daha faydalı olur diye düşünüyorum. Yani Mükremin konuşulması gereken en son konu olduğunu düşünüyorum. Gülün geçin abi şu anlık. Şu an biz batıyoruz gitgide. <laughs> Türk halkı olarak batıyoruz yani ekonomi o kadar kötü. Şu an bakmayın üzerimdekiler belki güzel ama çalışıp alıyorum.